Orada işte bu bayramla beraber biraz çürütüyor.
Bizi de çek hemşerim.
Kolay gelsin.
Haydi sağ olasın.
Maşallah burada dinleniyorsunuz.
Dinleniyoruz.
Çok güzel çeşme var, bahçe var.
Evet.
Araklı Belediyesi'nin bu yaptığı hizmetleri nasıl buluyorsunuz? Yani böyle bir oturak çeşme var.
Çok güzel. Çok güzel buluyoruz abi.
Daha çok yaşlılar için ne istersiniz buradan?
Daha çok yaşlar için ha burada bir mescid istiyoruz.
Mescit var, o pazarın şey tarafında bir mescit yapıldı.
Yapıldı mı?
Yapıldı, evet.
Tamam, Allah razı olsun.
Evet, evet. Nerelisiniz?
Ben Araklı'da oturuyorum. Karatepe köyündenim.
Karatepe. Maşallah.
Azim Daho'da.
Evet, evet. Peki, hayırlı günler diliyoruz.
Allah razı olsun, sağ olasın canım.
Evet, kolay gelsin. Araklı'nın sakinlerini Araklı'nın sahil projesinde görüyoruz. Hocam tanıyalım.
Merhaba.
Nasıl böyle bir hafta sonu?
İlk defa geldik.
İlk defa. İbrahim Hocam.
Evet İbrahim Bey, kolay gelsin.
Sağ olun.
Güzel bak, insanlar burada bugün güzel dolaşıyor, oturuyor. Allah razı olsun.
Yani eksik bulduğunuz bir şey var mı? Yani böyle biraz yeşil daha fazla mı olması gerekir?
Tabii tabii ki, tabii ki.
Öyle şeklinde bir algı var.
Biraz daha inşallah şu ağaçlandırma falan olursa çok daha güzel olur.
Evet.
İnsanların çay içebileceği, biraz alışveriş yapabileceği bir şeyler olursa hoş olur.
Teşekkür ediyorum. Tamam.
Bizi güzel çek de gazeteye çıkalım. Bari. Çekme çekme. Gazeteye çıkalım.
Sağ olun. Nasıl Araklı sahil projesinde?
Mükemmel, mükemmel. Allah razı olsun. Yapandan yaptırandan Allah razı olsun.
Yani Araklı'nın sahiliyle bağı kesilmişti ama
Yani emek geçen herkes mükemmel, mükemmel oldu. Her taraf dört dörtlük. İnşallah bu seçimden sonra daha da olacak inşallah. İzin ederse.
inşallah, inşallah. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Gel oğlum gel Berat.
Evet, kolay gelsin. Sahildesiniz. Araklı Belediyesi'nin hizmetlerini nasıl buluyorsunuz? Şu anda sahili denizle bağlantıyı sağlayan tek yer burası.
Güzel.
Yani çoluk çocuk bu.
Olması gereken çalışmalar.
Veya olması gereken eksik gördüğünüz bir şey var mı çocuklarınız ve böyle şu da olsaydı daha iyi dediğiniz?
Daha aktif hale getirilebilir yani.
Alışveriş türü bir şey mi?
Evet, evet.
Peki, kolay gelsin. Kolay gelsin. <laughs> Remzi Hocam kolay gelsin. Evet.
Teşekkürler, sağ olun.
Nasıl böyle sahili nasıl buldunuz?
Vallahi iyi, çok güzel olmuş ya.
Yani bir hafta sonu burada.
Baya baya stres atıyoruz yani.
Öyle mi?
<laughs> Bu torunum, evet.
Torun mu? Maşallah maşallah. Burada eksik gördüğünüz bir şey var mı? Yani şu anda sizi ekranlarımız kanalıyla bütün Araklı izleyecek.
Vallahi biz çocuklarla uğraşmakta ben yapıyorum. He, inşallah inşallah.
Ne var yani burada eksik gördüğünüz ne var?
Vallahi bilmiyorum, böyle pek bir şeye de dikkat etmedim. Biz sadece gezmek için şey yaptık.
Evet.
İhtiyacımız olsa ancak anlarız yani.
İnşallah, inşallah.
Bu şeyli inşallah araba maraba fazla sürmezler de.
İnşallah. Peki, el salla. <laughs> Evet, kolay gelsin. Oturuyorsunuz.
Ne yapacaksınız?
Evet, kolay gelsin. Oturuyorsunuz. Araklı Belediyesi'nin bu hizmetini nasıl buluyorsunuz?
Süper.
Yani dinlenme yeri, yeşil alan, siz yani temiz havası, yani her ne kadar denizle de bağı kopsa bile yine
Abi temiz havası. Yine de iyi.
de iyi diyorsunuz. Peki, teşekkür ediyoruz. Evet, kolay gelsin. <laughs> Dinleniyorsunuz. Şu anda Araklı Belediyesi'nin bu yaptığı hizmetleri size soruyoruz. Nasıl yani burada bir çok memnunsunuz.
Çok memnun.
Burada eksik gördüğünüz bir şey var mı? Şu da olsa dediğiniz.
Allah genelde yapıyor ama çok kısa bir zamanda çok güzel yapmış.
Yapılmış, güzel. Peki, kolay gelsin.